Arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Evet, kutlu olsun Cumhuriyet Bayramınız.
Evet. Arkadaşlar, neler hissediyorsunuz? Ben çok iyiyim ve çok heyecanlıyım. Cumhuriyetimizin tam olarak 99. yıl dönümü bugün. Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Siz de heyecanlı mısınız? Bence bugün çok güzel bir gün. Atatürk'ümüzün bize verdiği çok değerli bir gündür arkadaşlar. Bugünü sakın böyle önemsiz ay diye geçmeyin. Çünkü bugün acayip güzel bir gündür. Bugün Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan etmiştir. Çok güzel bir gündür. Tabii ki bugün değildir. Çünkü bugün 28'idir ayın. Ama bugün demiştir ki Atatürk'ümüz: Ey Türk gençliği, yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz. Yani yarın Cumhuriyet arkadaşlar. Hepinize Cumhuriyetini kutlu olsun demek istiyorum. Çok güzel bir gün. Değerini bilin. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.